Bu birlikte buzdağının üçüncü bölümünü yapıyoruz. FNAF yumurta oyunu var. Ne garip oyunlar var.
Üf.
Jeff Killer var ve Durple var. Oynayacağız.
dört bölümü var.
Arkadaşlar ilk oyunumuz yumurtayla FNAF oynayacağız. New game diyelim bakalım. Ne yapacağız bakalım. Bu ne oğlum ya? Reklamani.
La la la.
Aa, ışığı kapatabiliyoruz. Kameralara bakabiliyoruz. Hmm. Burada burada inek var.
Güzelmiş lan aslında. Güzelmiş.
Burada bir saksı var. Bu ne? beş yazıyor. altı yazıyor. Aa, bu ne işe yarıyor aga? Hmm. Neyse aga, yumurtayla oha. Ulan inek gitmiş. İnek. İnek gitmiş. Saat on bir galiba. Çünkü orada yüzde on iki falan yazıyor. Ne oluyor? Ananı satayım.
yetmiş bir oldu. yetmiş bir iki maç daha kazanacağım sadece.
Arkadaşlar aa, ne oluyor?
Hmm.
Gelmesene. Arkadaşlar buzdağını seviyor musunuz? İlki üç izlenmiş. İkincisi sıfır izlenmiş.
Hadi son maç. Son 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 son. Ben vurdum ben son.
Arkadaşlar bu da bir iki izlenir mi acaba? bir falan. Aa, ikide. İkinci kamerada yakın arkadaşlar ya. Bak şuradan şuraya gelecek. Buradan buraya gelecek. Aga bu ne işe yarıyor? otuz dört. Allah.
Bunu neden ışıkları kapatıyor acaba?
Kes kes. Kes kes kes.
Kes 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 kes.
Vallahi o tuttu, vallahi o tuttu. Kes kes kes. Hmm, ışığı kapatınca bunlar gidiyor mu?
Hmm.
Onu mu öğrendin canım ben?
Hmm, anladım.
Işığı kapatınca neler gidiyor? Işığı kapatınca neler gidiyor Yiğit?
Adamlar gelince inek gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ineği bulduk. İneğin yerini bulduk. İnek selamünaleyküm. Görüyor musunuz arkadaşlar inek?
Bu inek bizi mi öldürmeye çalıştı?
Evet. Elinde balta var çünkü.
Lamborghini'yi aldım. Yetmiyor bu maçta. Ama son maçım. Bunun için çok sev.
Arkadaşlar inek burada, balta var elinde inek. İnek yedideki bu camı kırmaya mı gidiyor? Arkadaşlar bu ne? Burada saatten bakıyoruz. Mesela şu anda saat kaç olmuş oluyor? altı mı olmuş oluyor oğlum? Zaten neyse arkadaşlar bu, bu kesin yüz olunca bitecek gece. Neyse.
Hayır. Hayır, ben anladım. Bu ışığı falan kapatınca açınca bizim ışık şey şey mi oluyor bilmem.
Aga nerede bu? Mustafa nerede bu?
Işıklar.
Görebiliyor musun?
Vallahi ışıkları kapat baba. Işıkları kapatınca ne oluyor şimdi? Bizi göremiyor mu?
Evet. De aga neredesin?
Salla fufi estalaynay estahırfi sene filamiçi kaline lagadi kana menamici noici lagadi sene şerbi baby and I was shakadi sene şerli steady Kırılması borno borno
Arkadaşlar. Nerede bu? Neredesin?
Ya ananı avradını götünü sonunu çocuğun yarrağını yarrağını.
seksen dokuz doksan ol artık ya, doksan ol.
yüz onuncu bitiyor galiba.
Bence de aga.
Ya doksan dokuzda adam seni öldürürse.
Aa, daha daha en en uzakta. Baltayı koymuş yere keyfine bakıyor kameraya.
Ama sen bilmiyor ki gece bitti.
doksan sekiz. yüz olunca bitiyor değil mi? Çok iyi arkadaşlar. Vallahi ben bu oyunu sevdim. Bitirmedik. Bu oyunun videosunun gelmesi isteyenler bir like gömçürsün arkadaşlar. Oğlum yeni fare geliyor. Uy.
Bölümü geçtikçe karakter değişiyor lan.
Olabilir. Arkadaşlar like'ı gömçürün bunu devam etmeyi istiyorsanız. Yani domuz da geldi lan. Domuz bak. Arkadaş arkadaşlar sıradaki oyunumuz Jeff Killer Start. Evet. Level bir. Nasıl bir oyun lan bu?
Ana yetmiş beş ne kadar kolay lan. yetmiş beşe gelirseniz yetmiş beşinci bölüme selam çakın, çünkü çok kolay.
Ulan köpek geliyor. Allah geberin lan.
Ve Lamborghini aldım. Yes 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 yes.
Arkadaşlar Mustafa <laughs> gelme.
Vay ana.
Gitti lan bunlar. Aa, geliyorlar. Senden korkan senin gibi olsun lan. Yok yok yok. Köpek gelme. Köpek sen fazla vuruyorsun. Köpek. Köpek. Köpek gelme köpek. Köpekten kaç. Gel lan o. Bir şey hareket ediyor ama. Bu ne lan? Gel lan. Kaç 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 geliyor.
Esiona funa chidi vaku vaku chiti
Buraya neden gidemiyoruz? Gel lan senden korkan senin gibi olsun lan. Yok.
Kontak babadan kontak.
Oha.
Senin gibi senin gibi olsun. Adın neredeymiş sen aradığında?
Bilmem. Hadi. Allah otuz sekiz canım kaldı lan. Kaç. yirmi dört. Oha lan. Ulan bir tane daha köpek geldi.
Baba gömçür.
Isır lan beni. Allah on dört canım kaldı. Arkadaşlar geberdik. Bence arkadaşlar bence arkadaşlar yumurta oyun daha iyiydi bundan. Bunu sileceğim. Arkadaşlar sıradaki oyun galiba aralarındaki en iyi oyun olabilir. Purple Chapter bir. Monkey Sleep. Play dedim bakalım. Birisi buna bir demiş. Bence birlik bir oyun değil.
Ben canlıya mı?
Ne olacak? Açıldı.
Gidiyoruz arkadaşlar. Tips. Burası açılmıyor. Oo, burası açıldı. Ha. Şeydekinin aynısı ya. Hmm. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Kapı açıldı mı şimdi? Yaptık ya. Buradan bir şey mi bu? Oo, anladım. Şuradan geçebilsem çok iyi olacak ama. Buraya mı yapacağız? Buradan mı alacağız? Yok. Buradan alacağız. Ama buraya nasıl vereceğiz? Ha.
Lamborghini'mizi aldık. Vallahi çok güzel Lamborghini, ben multiplayer.
Aga nasıl olacak? Şimdi aga bunu biz nasıl buna göre mi döndüreceğiz lan? Nasıl dönecek oğlum bu? Nasıl döndüreceğiz?
Oda oluşturuyorum. Odanın adı.
Bunu döndürmemiz lazım.
Yeni gece modu gelmiş lan.
Tamam ama bunu nasıl döndüreceğiz?
Odanın adı iki bin on beş. Ben bakayım.
Aga bu arada arkadaşlar bundan sonra car parking videosu gelebilir.
Yallah ya.
Yarın. Şimdi aga seni aldım. Buradan bunu yapmam lazım.
Ben yeni mod da oda gördüm. iki bin on beş. Adım ne lan benim? Adım ne?
Neyse aga ben bu oyunu oynamıyorum. Aga bu arada bu videoda tek yumurta oyununu oynayabildik ya. Aga tamam işte. Bak yapıyor.
Belki de beş yüz otuz yedi.
Ben gidiyorum.
Aa.
Arkadaşlar ben bu videoyu da böyle sonlandırmak istiyorum.
Benim odam play.
Geri gidemiyoruz. Dur bir belki daha sonlandırmayalım ya, yapalım bir şeyler.
Tekrar söylüyorum oraya.
Hı.
Uçuyor araba.
Arkadaşlar yani videomuz bu kadar da, hadi bay bay.